Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bu videoda hepimizi karaya yarası biliyorum. Hele bir de Turkcell falan kullanıyorsanız bittiniz. Mobil paketleri sömüren uygulamaları listeledim arkadaşlar. Ve bu uygulamalar karşısında neler yapabiliriz, ne gibi önlemler alabiliriz, onlardan bahsedeceğim. Şimdi ilk bu konuyu araştırmaya başlarken aklımda YouTube vardı. Çünkü en çok video izlenen platform ve en çok veri videolar tüketiyor. Dolayısıyla YouTube'dur diye düşündüm ama hiç öyle değil arkadaşlar. Şu an başı çeken iki firma var, kapışıyor. Şu an TikTok ve Instagram saatte 720 MB gibi ortalama bir değerde veri tüketiyorlar ve inanılmaz bir seviyedeler. Çünkü biz farkında olmadan çat çat kaydırıyoruz ama bu TikTok'ta, Reels'larda bilmem ne de akıyor yani. Bildiğin veri o sırada akıyor. Gerçekten 15 saniyelik videolara takılıyoruz oğlum. 100 tane video takılınca işte bayağı bir veri ortaya çıkıyor. YouTube'da çok fazla böyle takılmıyoruz biliyorum. En azından mobil veri açıkken vesaire pek böyle gitmiyoruz. Başı Instagram çekiyor ama şu an TikTok'ta kapışıyorlar arkadaşlar. İkisi de eşit seviyede. Instagram ve TikTok interneti ağlatıyor, bilginiz olsun. Peki bunun karşısında ne yapabiliriz? Ondan bahsedeyim. Birincisi hemen Instagram'dan başlamak istiyorum. Instagram'da üst menüden ayarlara giriyoruz ve hesap kısmına giriyoruz. Hesaba girdikten sonra veri kullanımı bölümü var. Veri kullanımına giriyoruz ve burada daha az hücresel veri kullan özelliğini aktif ediyoruz. Bu sayede hücresel verideyken, yani şebeke kullanıyorken daha az video ve fotoğraf yükleyecek. Biz bazen bakmasak bile 5. bakacağımız videoyu bile indiriyor atıyorum. Onu indirmeyecekti. Bir sonraki indirecek gibi bu şekilde veri tasarrufu yapabiliriz. Hatta burada tam tersi de var. Daha yüksek kaliteli yaşamak istiyorsanız Instagram'ı buradan açabilirsiniz ama hücresel veri veya Wi-Fi diyor. Dolayısıyla hücresel verinizi zaten ağlatıyordu. İyice yani içinden geçer. O yüzden bu alttaki özelliği aktifleştirmenizi tavsiye etmiyorum. Daha az hücresel veri kullan özelliğini aktifleştirdiğinizde Instagram'da veri tasarrufu yapabilirsiniz. TikTok'a gelelim. TikTok'ta da buna benzer bir şey var. TikTok'ta da yine yukarıdan menüye basıyoruz ve biraz aşağı kaydırdığınızda veri koruyucusu özelliğini göreceksiniz. Ona giriyorsunuz ve veri koruyucusunu aktifleştiriyorsunuz. Burada zaten söylemişler. Mobil veri kullanımını azaltır. Videoları daha düşük kalitede izlenir veya daha uzun sürede yüklenir diyor. Wi-Fi açıkken kullanılmaz diyor. Yani siz bunu açtığınız zaman mobil verideyken TikTok'unuz daha veri tasarrufu modunda çalışacak. Bunu da mutlaka açmanızı tavsiye ediyorum. Böylece internet kullanımından bayağı bir tasarruf etmiş olursunuz. İlk iki uygulamayı söyledim. Üçüncü uygulama YouTube. YouTube'da saatte 300 MB gibi bir veri tüketiyor. Tabii kullanıma göre değişir. Ama tabii veri tüketme söz konusu olduğu zaman YouTube açarsın 4K telefondan mobil veri. Tamam, o zaman ağlatır. Ama zaten YouTube normalde mobil verideyken biraz daha düşük kalitede oynatıyor ama YouTube'da da bunun için ayarlar var. Ve mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok önemli. Şimdi size onu da göstereyim. YouTube'da yine ana sayfada sağ üstte resminize tıklıyorsunuz. Buradan ayarlara giriyorsunuz aşağıdan. Birincisi, eğer YouTube'a bir şeyler yüklüyorsanız arkadaşlar bu çok önemli. Burada yüklemeler için de bir bölüm var. Buradan yükleme kalitesini değiştirebilirsiniz. Ben tam kalite yaptım ama burada sadece yalnızca kablosuz ağdan yükle diyerek YouTube'a bir şey yüklerken yanlışlıkla mobil veriden yükleme olasılığınızı düşürmüş olursunuz. Bu yükleme için geçerli ama video izlerken neler olacak? Video kalitesi tercihlerine giriyorsunuz.
Mobil ağlarda otomatik diyor. Bunun yerine veri tasarrufu modunu almanızı tavsiye ederim. Gerekirse otomatik de yaparsınız ama size kalmış. Kablosuz ağları da yine kendinize göre tercih edebilirsiniz. Bir ayar daha var, o da arka plan ve indirmeler. Burada sadece yalnızca kablosuz ağa bağlıyken indir seçeneğini eğer aktif değilse aktifleştirin. Bir videoyu indirdiğinizde premium üyesiyseniz indirebiliyorsunuz. Onu mobil verinizden de kullanıp indirebilir. Buradan yine indirme kalitesini ayarlayabilirsiniz ama kablosuz indirdikten sonra kalitenin hiçbir önemi kalmıyor. Arka planda oynatma özelliği yine premium ait. Onu açarsanız arka planda oynatırken de yine verinizi kullanacaktır. Ama o özelliği kullanıyorsanız zaten buna mecbursunuz biraz da. YouTube'dan sonra sırada Netflix var. Netflix kullanıyorsanız eğer, bu da önemli. Netflix de 4. sırada şu anda. O da 250 MB gibi bir tüketim yapıyor şu anda. Mobil veriyi kullanırken bu ayarı mutlaka yapın. Çok önemli çünkü ayarlar default olarak otomatikte geliyor. Netflix açın, yine sağ üst köşede resminize tıklayın ve uygulama ayarlarına girin. Orada hücresel veri kullanımı en başta zaten. Bu otomatikte gördüğünüz gibi ama isterseniz bunu veri tasarrufuna alabilirsiniz. Otomatik özelliğini kapatıp ve böylece veri tasarrufu yapabilirsiniz arkadaşlar. İndirilenler bölümünde de yalnızca Wi-Fi'nin açık olduğuna emin olun. Eğer Wi-Fi'den indirip sonra izliyorsanız zaten sorun yok. En yüksek kalitede de indirip izleyebilirsiniz. Daha sonra Snapchat ve Facebook geliyor. Ben çok kullanılmadığı için ülkemizde artık ayarlarına kendiniz bakarsınız diyorum ama burada önemli bir nokta daha var. Spotify ve müzik uygulamaları. Ben Spotify kullanıyorum. Spotify da bu listenin 7. sırasında ve 72 MB gösteriyor saatte. O da aslında şu anda çok değişti. Daha fazla olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü müzik kalitelerini bayağı yükselttiler. Spotify için de bu ayarı göstermek istiyorum size. Sağ üstten ayarlara giriyoruz. Veri tasarrufu modunu etkinleştiriyoruz ve böylece bayağı bir veri tasarrufu yapmış oluyoruz. Ama onun dışında başka bir ayar daha var. O da ses kalitesi ayarı. Mobil veriyle çalarken ki ses kalitesi ayarını bakın ben düşük yapmışım. Bunu buradan değiştirebilirsiniz. Mobil veriyle çalarken eğer çok yüksek seçerseniz bayağı bir internetini bitirir arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edin. Spotify demişken hazır veri tasarrufu dedik. Biraz bütçe tasarrufu da yapalım arkadaşlar. Ben Honor'ın Earbuds 2 Lite kulaklığını bir süre kullandım. Kendi kulaklığımı servise göndermiştim. O zaman kullandım. Bu kulaklığı beğendim ve size tavsiye ediyorum. Şöyle kulağıma takayım. Araya sıkıştırmak istedim bu kulaklığı çünkü tam yeri ve zaman diye düşünüyorum. Bu arada kulaklıkla ilgili çok önemli bir detay var. Ben kulaklık tavsiyelerimde genelde silikonlu ya da silikonsuz olmasına dikkat edin diyorum. Bu gördüğünüz gibi silikonlu bir kulaklık fakat şu yapısı silikonsuz kulaklıklar gibi. Yani bir silikonsuz kulaklık gibi kulağa oturuyor ama silikonlu kulaklık gibi de kulağın içine girip izolasyon sağlıyor. Dolayısıyla bu tasarım çok hoşuma gitti. Benim şu ana kadar kulağımda duran en iyi kulaklık bu arkadaşlar. AirPods Pro kullanıyorum ben. Ondan daha iyi kulakta duruyor. Bu açıdan bunu tebrik ettim.
Ve arkadaşıma verdim. Bir sürede arkadaşım kullandı. O da silikonlu kulaklıklar kulağında durmuyor. Ama bu kulaklık onun kulağında da durdu. O yüzden böyle araya sıkıştırmak istedim. Özellikleri vesaire değil. Çünkü fiyatı 450-500 TL arasında baktım, biraz önce kontrol ettim. Ses kalitesi gerçekten fiyatına göre çok iyi. Hatta basları falan gümbür gümbür, yani orada bayağı iyi. Onun dışında 32 saatlik bu şekilde kullandığınız 32 saatlik bir pil ömrü var. 10 saat kulaklıkları taktığınız zaman pil ömrü var. İşte Active Noise Cancelling özelliği de var. Yani gürültü engelleyebiliyor ama üst seviye çok profesyonel bir gürültü engelleme değil ama müziği böyle 60-70 seviyelerinde müzik dinliyorsanız, açıyorsanız o otobüsün gürültüsünü, servisin gürültüsünü, arabanın gürültüsünü engelliyor. Yani öyle amşam değil ama bunu yapabiliyor. Görüşme kalitesi de güzel. Tavsiye edebileceğim bir kulaklık. Bunun küçük bir incelemesini de araya sıkıştırmak istedim. Tavsiye edebilirim. Honor Earbuds 2 Lite. Hatta kullananlar varsa yorumlara yazsın. Eminim memnunlardır. Kullanıcıların yorumları bizimkinden daha önemli. 8. ve son uygulamamız da Chrome. Biliyorum birçoğunuz Chrome kullanıyorsunuz ya da başka bir tarayıcı kullanıyorsanız tarayıcılar da ciddi oranda veri tüketiyor. Şu an Chrome 60 MB saatte görünüyor. Ortalama bir kullanım için. Chrome için de ufak bir ayar var. Ön ayarlar böyle geliyor ama nedir ne değildir siz de bir kontrol edin. Ayarlara giriyorsunuz, Chrome ayarlarına. Aşağı indiğiniz zaman bant genişliği modu var. Orada web sayfalarına önceden yüklü kısım. Yalnızca kablosuz da seçeneğini mutlaka seçin eğer seçili değilse. Böylece Chrome'da da veri tasarrufu yapmış olursunuz. Önemli bir konuya değindiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bu ayarları mutlaka kontrol edin. İnternet paketinizi erkenden bitirip evden çıktığınız anda mobil veriyi kapatmak zorunda kalmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenin ama bizi de takip edin arkadaşlar. Bizi sosyal medyada, Instagram'da, beni de YouTube'da ve Instagram'da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.